Henny Youngman şöyle demiş. Eğer bu akşam yarın sabah uyandığınızda pişman olacağınız bir şey yapmayı düşünüyorsanız geç yatın. Haber baba? Ne oldu, bir şey mi var?
Vaktin varsa seninle biraz konuşmak istiyorum.
Tamam, konuşalım. Ee, konu ne?
Barış.
Baba.
Efendim?
Demin Barış dedin.
Dedim. Kerem. Çok zor zamanlar bunlar. Bak, bir anda çocuğun bütün dünyası allak bullak oldu. Biz elimizden geleni yapıyoruz, biliyorsun. Yanlarındaki kadın da iyi bir kadın. İlgili, deneyimli. Ondan yana da bir sıkıntı yok.
Peki sorun ne o zaman?
Ben diyorum ki, acaba Beyci Hanım'la Barış'ı buraya mı alsak?
Bize.
Evet.
Yani siz isterseniz tamam da yani nereden çıktı böyle bir düşünce?
Ne bileyim, yanımızda olsunlar istedim. Belki bir şeye ihtiyaçları olur. Yardım etmek gerekir.
Ha, pardon ya.
Aç sen aç, konuş.
Ya Can, seni beş dakika içinde arayabilir miyim?
Kerem çok kötü bir şey oldu abi.
Ne oldu? E konuşsana oğlum.
Kerem ben ben kaza yaptım ya.
İyi misin? Neredesin?
Oğlum, ben sana bir tek şey söyledim bugüne kadar. Masumum dedim.
Can neredesin?
Beni görmeye geldiğin gün bunu destekleyecek, suçsuz olduğumu kanıtlayacak hiçbir şey yoktu elimde. Ama bugün var. Annenle babanı kimin öldürdüğünü artık biliyorum. Yıllardır sana yalan söylediler, sana iyi davrandılar ama buraya kadarmış. Annenle babanın katili Ahmet Sayer'dir.
Tamam, okey. Tamam bak sen kımıldama, orada kal. Ben hemen geliyorum. Oldu. Ya kusura bakma, benim çıkmam lazım.
Ne oldu, bir şey mi var?
Şey, Can kaza yapmış da.
Nasıl peki durumu, iyi mi?
Yo, iyi o yani, onda bir sorun yok da şey... Um, galiba arabası bayağı bir hasar gördü. Neyse, istersen yani şey, yani sonra konuşuruz.
Tamam.
Tamam. Bunu da alayım. Bir şey okurum. Oldu.
Ufuk.
Buyurun Ahmet Bey.
Kerem dönmedi mi daha?
Hayır efendim. Can kaza yapmış da.
Tamam, biliyorum.
Doğru mu bu ha? Bu mektuptaki yazanlar doğru mu? Adam yazmış, babanın katili Ahmet Sayer diye yazmış. Sen mi öldürdün Barış'ın ailesini? Ha? Baba, iyi misin?
İyiyim. Aa, arkadaşın nasılmış?
İyi, fena değil. Şimdi onu eve götürdüm. Ben biraz aşağı ineceğim.
Tamam.
Anneanne, ben dışarı çıkıyorum. Haber vereyim dedim işte, arkadaşlarla çıkacağız, eğleneceğiz, biraz içeceğiz. Yani ondan sonra belki diğer arkadaşın evinde parti varmış, oraya gideceğim, tamam? Hiç konuşma konuşma yani, ben beni vazgeçiremezsin. Ben gideceğim, tamam? Çeneni yorma. Bak gidiyorum. Anneanne, gidiyorum. Bir şey söyle. Barış de. Gidemezsin bak de. Otur oturduğun yerde de. Hep öyle söylerdin ya. Hadi şimdi de söyle. Bir şey söyle bana. Hadi Barış de. Oğlum gitmedi. Hadi anneanne. Ne olur bir şey söyle. Bir şey.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Beyci Hanım nasıl?
Durum aynı. Bir değişiklik yok.
Anlıyorum. Kolay değil, Allah sabır versin.
Benim aslında sizinle konuşmak istediğim konu farklı. Ben amcamla ilgili konuşmak istiyordum. Ee, ben amcamın öldüğünü daha yeni öğrendim de. Sizin haberiniz vardı herhalde.
Tabii aynı gün öğrendim ben.
Peki neden bize haber vermediniz?
Verdim. Yani hatta Beyci Hanım'ın haberi vardı. Zaten aynı anda öğrendik kendisiyle.
Öyle mi? Benim anlamadığım şey şu. Anneannem amcamın adını bile duymak istemezdi. Onun hep suçlu olduğunu söylerdi.
Doğru.
E, o zaman neden cezaevine gidip onunla görüşmek istiyor?
Yani bilmiyorum. Bu konuda benim de pek bir bilgim yok. Ama vefat ettiğini öğrenince çok kötü oldu. Hatta bana dedi ki...
Ne dedi?
Bunu birilerinin yaptırmış olabileceğinden şüphelenmişti.
Gerçekten mi?
Evet. Kenan Bey de hep aynı şeyi söylerdi.
Ahmet, ne yapıyorsun orada?
Hiç.
Ne aldın o çekmeceden?
Hiçbir şey.
Elindeki ne?
Kenan'ın yazdığı mektup. Okumak ister misin?
Anlamadım.
Açık seçik her şeyi yazmış. Her şeyin sorumlusu Ahmet Sayer'dir demiş.
Sen o mektubu o çekmeceden mi aldın?
Evet. Kerem'in eline geçmiş bir şekilde. Ben de okumadan ortadan kaldırmaya çalışıyorum. Başka sorun var mı?
Kerem, okula gitmedin mi sen?
Yok gittim şey, Zeynep telefonunu unutmuş. Onu alıp çıkacağım.
Mektubu yaktın. Kerem'in öğrenmesini engelledin. Bakalım şimdi vicdanının sesini nasıl susturacaksın? Okumadığına emin misin?
Hiçbir şey söylemedi. Okusaydı benimle mutlaka konuşurdu. Soru sorardı diye düşünüyorum. Kendine saklamazdı.
Eğer Kerem bu yaptıklarını öğrenirse ikimizin de bir daha yüzüne bakmaz biliyorsun değil mi? Koray'ı kaybettiğimiz gibi onu da kaybederiz. İki oğlumuzu da kaybederiz. Umarım bu mektupla her şey bitmiştir. Umarım Kerem asla bunu öğrenmez.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.